Merhabalar. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Bugünkü konu yine çok ilginizi çekecek ve bizi can kulağıyla dinleyeceksiniz, eminiz. Bugünkü program konuğum yine benim meslektaşım, Doçent Doktor Deniz Esinler. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum, aynı zamanda perinatoloji uzmanı. Bugünkü konumuz çok çok geniş kapsamlı bir konu. O yüzden başlık başlık anlatmaya çalışacağız. 20. gebelik haftasından sonra ortaya çıkan sorunlar ve bunların çözümleri. Çok sayıda çözüm var Deniz ama biz bugün en önemlileri, en sık karşılaştığımız ve anne ve bebeği en çok olumsuz etkileyen konularla başlayalım istedim.
Evet, evet. Konumuz evet. Tamam.
İlki gebelikte hipertansiyon.
Evet.
Ya şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Biz gebelikte ortaya çıkan hipertansiyonu nasıl sınıflandırıyoruz?
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi bize çok sorulan bir soru bu. Anne adayının gebelikte hipertansiyonun gelişmemesi için yapabileceği herhangi bir şey var mı?
Hı hı.
Çıkarsa da takip ve tedavisini nasıl yapıyoruz?
Ne yapmalıyız? Evet. Merhaba öncelikle. Gebelikte rastladığımız hipertansif hastalıklar oldukça önemli. Hatta gebelikte en sık rastladığımız obstetrik komplikasyonlardan biri ve evet ve ülkemizde de anne ölümlerinin en önemli, hatta en sık %15'inden sorumlu nedeni.
Ve tehlikeli.
Gebelikteki hipertansif hastalıkları biz yaklaşık yani böyle kabaca 4 grupta inceliyoruz. Bunlardan ilki gestasyonel hipertansiyon. Birazdan kısa kısa tanımlarına gireceğim. İkincisi preeklamsi, yani halk arasında gebelik zehirlenmesi diye bilinen durum. Preeklamsi, eklamsi ve HELLP sendromu diye gene gebelik zehirlenmesi olarak seyreden durum.
Çok ağır bir formu.
Ağır bir formu. Kısaca değineceğim ona da. Bir üçüncüsü kronik hipertansiyon ki bu zaten gebeliğin 20. haftasından önceden hastanın daha önceden itibaren bilinen tansiyonun olması.
Gebe kalmadan da zaten hastamız hipertansif.
Olan haberi olsun veya olmasın, bizim bunu da ayıracak bazı yöntemlerimiz var.
Tabii saptamamız gerekiyor.
Dördüncüsü de kronik hipertansif bir hastada gelişen gebelik zehirlenmesi, yani süperimpoze preeklamsi dediğimiz durum. Bunlardan en sık gördüğümüz gestasyonel hipertansiyon. Tanım olarak aldığımız tanım gebeliğin 20. haftasından sonra bizim ilk kez tespit ettiğimiz yüksek kan basıncı değeri. Buradan da kastımız 140-90'ın üzerinde olması durumu. Bu dediğim gibi yaklaşık gebelerin %16 ila 17'sinde rastlanılan, sık rastlanılan bir durum.
Bu durumda 5. ayından sonra her anne adayının mutlaka tansiyonlarını düzenli olarak takip etmesi gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Biz aslında ilk vizitten itibaren bir haberi olmayabilir. Daha önceden bir kronik hipertansif olduğundan veya ileride karşılaşacağımız bu hipertansiyonu ayırt edebilmek için ilk vizitten itibaren mutlaka bir temel taban tansiyon değerini görmemiz gerekiyor hastamızın. Gestasyon hipertansiyondan gebelik zehirlenmesinden farkı ikisi aslında ayrı birer gidişat ve riskler açısından da farklı hastalıklar. 20. haftadan sonra başlıyor. 14-9'un üstünde tansiyon değerleriyle geliyor hastamız. Ama yaptığımız incelemelerde idrarında, diğer laboratuvar bulgularında herhangi şiddetli bir proteinüri veya organ tutulumu saptamıyoruz. Genelde tansiyonla seyrediyor.
Sadece hipertansiyon.
Evet, hipertansiyonla seyrediyor. Ama mutlaka tabii ki biz bu şekilde bize başvuran bir hastada izleme alıyoruz. Çünkü bunların da onda biri, hatta %15'i ilerleyen o bir ay içinde preeklemsiye, gebelik zehirlenmesine ilerleyebiliyor bu hastalarda.
Belki de daha ileri dönemde.
O açıdan da mutlaka takibe almamız gerekiyor.
Bunlar da zaten ek ilave bulgular ortaya çıkıyor.
Tabii laboratuvar parametreleri bozuluyor. Diğer bazı organlarında bazı sıkıntılar, karaciğerinde, işte kan sayımında bazı bozukluklar saptayabiliyoruz.
Kendini hissettiği değişiklikler oluyor.
Görme bozukluğu, baş ağrısı oluyor.
Çok ödeme oluyor. Evet, midesi ağrıyor.
Evet, bu tarz bulgular açısından da yakın izleme alıyoruz. Ama gestasyonel hipertansiyon eğer biz 16-11'in altındaki 16-11 ve üzerine şiddetli hipertansiyon diyoruz. Bunda sadece gestasyonel bile olsa bu tansiyon, hani gebelik zehirlenmesi olmasa bile tehlikeli. O açıdan hastanın tansiyonunu evde de mutlaka takip etmesini istiyoruz. Baş ağrısı gibi, biraz önce söylediğimiz görme bozukluğu gibi, şiddetli karın ağrısı gibi, nefes darlığı gibi bazı bulgular açısından da uyanık olmasını istiyoruz.
Çok yakın takip etmesini istiyoruz kendisini.
Biz de yakın takip ediyoruz. Bu gestasyonel hipertansiyon doğumdan sonra düzeliyor sıklıkla. Eğer 3 ay geçti, doğum oldu ve hala düzelmediyse bu sefer tanımızı kronik hipertansiyon lehine düşünüp bu açıdan hastayı takibe almak, işte ilgili bölümlere danışmak gerekebilir.
Altta yatan başka bir problem. Bu yani tansiyonun yükselmemesi için gebelikte, özellikle gebeliğe bağlı hipertansiyonsa hastalarımızın yapabileceği çok da fazla bir şey yok, değil mi Deniz?
Bu evet, bir takım şeyler var. Belki çünkü bu hastalık obezlerde oldukça sık. İşte bir takım yaşam tarzı değişikliklerini gebe kalmadan öncesinde uygulayabilir, kilo verebilir, sigarayı bırakabilir. Ama tabii ortaya çıkacak yani %100 bir çözümü önleyecek herhangi bir yöntem yok.
Ve hastalığın iyileşmesinin tek yolu var. Eğer gerçekten çok şiddetli, hem anne adayının hem de bebeğinin hayatını riske eder bir duruma gelirse doğum. Başka bir
Zaten bu tarz gebeliğin tetiklediği hipertansif hastalıkların kesin çözümü doğum. Doğumla birlikte bunlar düzeliyor. Gestasyonel hipertansiyon birazcık daha çabuk düzeliyor. Biraz da preeklamsiden bahsedeyim aslında. Preeklamsi dediğimiz, evet, halk arasında gebelik zehirlenmesi olarak bilinen durum. Bunda tansiyon yüksekliği oluyor ama buna ilaveten ya böyle 24 saatlik idrar topluyoruz biz, bazı hastalarımız aşinadır, biliyordur. Bunda protein atılımı yüksek oluyor, belirli bir eşik değerimiz var. Veya protein olmasa bile bir takım organlarında, çünkü bu sistemik bir hastalık, sadece tansiyon değil başka organlarda da tutulma yapabiliyor. İşte böbrek fonksiyonları bozulabilir, karaciğer fonksiyonları bozulabilir.
Kanda trombosit sayısı düşebilir.
Kanda tabii işte kan sayımında evet ona rastlayabiliriz. Şiddetli baş ağrısı, görme bozukluğu gibi bazı bulgular olabilir. Bunlar eşlik ediyorsa bu sefer tanımızı Gebelik zehirlenmesi, preeklemsi olarak değiştiriyoruz.
Değiştiriyoruz.
Bunda çok daha yakın takip gerekiyor.
Takip etmemiz gerekiyor.
Çünkü bunun bebekte de annede de bazı riskli durumlara yol açması olası.
Hı hı.
Bebekte gelişme geriliği, ani bebek kayıpları, gebelik kaybı, plazantanın erken ayrılması, dekolman dediğimiz gibi durumlara yol açabilir.
Tabii bebeğin ani ölümüne sebep olan annenin de hayatını riske edecek kadar çok kanama yapabilen bir problem.
Aynen. Kesinlikle evet. Annede çok şiddetli tansiyon ve ani tansiyon yükseklikleri inmeye yol açabilir.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Akciğer yetmezliğine gelişebilir. O açıdan oldukça yakın takip edilmesi gereken bir durum. Hem laboratuvarla hem bebeği, gelişimini, suyunu bebeğin sık aralıklarla takip etmemiz gereken bir durum. Bir takım şiddetli hastalık bulguları geliştirirse erken doğuma yol açabilen bir durum bu.
Hı hı.
Bu açıdan gidişat açısından gestasyonel hipertansiyondan birazcık daha şiddetli.
Çok yakın takipte olmak gerekiyor. Evet.
Evet. E,
O zaman şöyle istersen kısaca bir özetleyeyim ben.
evet.
Sonra yine kısa bir ara verip devam edelim.
Hı hı. Tamam.
Gerçekten gebelikte en sık karşılaştığımız komplikasyonlardan birisi gebelikte ortaya çıkan hipertansiyon.
Komplikasyonlar. Hı hı. Evet.
Gebeliğin 5. ayından sonra etkiliyor anneleri.
Evet.
Ama sadece anne etkilenmiyor, aynı zamanda karnındaki bebek de çok ciddi etkileniyor bu durumdan.
Kesinlikle.
Doktorun dikkat etmesi sadece yeterli değil. Annenin de kendini hem tansiyon takip çizelgesiyle hem de semptomları çok yakın takip etmesi gerekiyor.
Hem de semptomlar açısından. Evet. Evet.
Ve gerçekten çok uyanık olması gerekiyor bu konuda.
Evet. Hı hı.